Hazreti Ebu Bekir Es-Sıddık Hazretleri'nin münacatı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Lütfunu esirgeme ey Rab, bu kuluna ki azı pek kalil, pek az. İflas etmiş olsa da sadakatle yine kapına geldi ey Celil. Günahı pek büyük, sen o günahları yarlığa affet ne olur. Hali de pek acip, hem günahkar bir abd-i zelil. Onun ki isyan üstüne isyan, hata üstüne hata. Senden ihsan üstüne ihsan, hem de atayı cezil. Kum taneleri sayısınca günahlarından sana sığınıyor. Ne olur musamahanı göster de sil onları ey Cemil. Nice olur halim, yok defterde işe yarar bir fiil, günahlarım çok, kulluğa gelince pek kalil, pek az. Ruhumun yaralarını sar da hacatıma, ihtiyaçlarıma kıl bir çare. Sen şafi hakiki, hakiki şifa verensin, bende kalbi sakim bir alil, bir hasta. Beni yakan ateşe de berdü selem ol de ey Allah'ım. Bir zaman dediğin gibi fi hakkı Halil, Halil İbrahim peygambere. Sensin şafii, sensin kafi, evvel ahir her işte ente Rabbi, ente hasbi, ente li ni'mel vekil. Cömertliğine yoktur sınır, fazlınla bu kulunu sevindir. Gönlümü şad eyle, göster de en güzel bir delil. Saç rahmetini üzerimize, hem emin kıl korktuğumuzdan. Ya ilahi, sensin yegane hüküm sahibi, münadin de Cebrail. Nerede Musa, nerede İsa, nerede Yahya, nerede Nuh? Sen ey Sıddık-ı Sadık, dön de ara bul bir Mevla-yı Celil. Ya Rabbi, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh kendini yerden yere vurmuş. Bizler ise iki rekat namaz kıldık diye kendimizi cennetlik zannediyoruz. Allah'ım bize de Hazreti Ebu Bekir Efendimizin imanı gibi güçlü iman, ihlaslı amel, İslam'a, Kur'an'a, Peygamberimize sadık bir mümin eyle Allah'ım. Bizleri onların yolundan ayırma.
Hazreti Ebu Bekir Efendimizin yapmış olduğu bu münacatı, bu duayı biz de canı gönülden amin diyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Bir Fatiha okuyalım inşallah.